Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün Kale Seramik'in yeni bir teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Şimdi önemli bir noktadayız. Çalışmamıza geçmeden KLSER'in bir aracı kurum dağılımına da ben bakmak istiyorum işin açığı. Önce bir günlük gidelim. Kim almış, kim satmış. İlk 5 alıcı Phillip Capital, Türkiye Bankası, Osmanlı Global ve Marbaş olarak bir ilerleyişin olduğunu görüyoruz. Adet ortalamaları birbirine yakın, maliyetler birbirine yakın gözüküyor şu an için. İlk 5 satıcı Garanti Bankası ve Yatırım Finansman'la beraber Ziraat Bankası'nın ağırlıklarıyla gerçekleşmiş. Özellikle Garanti Bankası'nda yüklü bir mal çıkışı bugün 73.80, 73.68 ortalamayla gerçekleştiğini görüyoruz. Buraya bir not alalım aklımıza. Ben bir de ay başından bugüne gelen görüntüye bakmak istiyorum. İlk 5 satıcıda Ziraat, Ak, Vakıf, BOFA, QNB Finans Bank ilerleyişi var. Alıcı tarafta İş, Philip bir aydır alıyor. Garanti Bankası aldıklarını satma tarafının ilerlediğini özellikle bugün itibariyle görebilmekteyiz. Halk Bankası Info şeklinde bir ilerleyiş var. Buralar okey ise teknik anlamda bir tobo görüntüsü, tobodan sonra çıkış hareketinin başlangıcını biz söylemiştik. Gayet de güzel bir görüntü vardı. Ancak geçen haftayla beraber gerçekleşen satış baskısı, endeks tarafındaki satış baskısı KLSER'de de birçok hissede olduğu gibi hissettirdi. Özellikle burada bir dayanma durumunun olduğunu söylemiştik. Bakın düşüşlerde bizim trend ortalamamızda 3 gün boyunca bir tepki arayışı içerisinde olduğunu gördük. Başarılı olamadı. Bugün bir de yukarı yönlü bir tepki hareketini 77 liralara doğru gerçekleştirdi. Ancak endeksteki sert satış burayı da kötü bir şekilde aşağıya doğru götürmüş oldu. Genel görüntü itibariyle TOBO hala geçerliliğini koruyor mu? Koruyor. Nereye kadar korur? 70 liraya kadar düşüşlerde TOBO, şuradaki oluşan TOBO geçerliliğini korur arkadaşlar. O anlamda da bu düşüş durumu 70 liraya destek noktası olacak bir şekilde takip edebiliriz. Bunun dışında da endeks tarafındaki duruma iyi bir bakmak lazım. Endeksteki düşüş durumunun da bittiğini bizlere göstermesi lazım ki buradaki durumu daha bir rahat bir şekilde teknik olarak sadece KLSER üzerinde bakabilelim. Onun dışındaki durumda da günlük aracı kurum dağılımını kanalımızda yayınlamaya devam edeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın diyelim. KLSER'le ilgili olarak da bilanço çalışmasını gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Onun da detaylı bir çalışması olması lazım. Çünkü evet bir tobo görüntüsü var, trend dönüş formasyonu var. Bakalım temel anlamdaki olaylarda bunu destekleyebilecek mi? Dedikten sonra da bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.